Hı. Nasıl? Beğendiniz mi Nebahat Hanımcığım?
Güzelmiş vallahi, ustanın eli lezzetli.
Ha, iyidir iyidir. Biz de yeni tanıştık. Bizim Bülent Hoca bulmuş. Gerçi biraz eli ayağına dolaşıyor yani. <laughs> Dükkanın altının üstüne getirdi ama iyidir yani. Hidayet Usta! Bak eğer bir şey olursa hiç çekinme. Burada ambulans şoförümüz Nebahat Hanım var. Çekinmeden söyleyebilirsin yani.
İhsan Bey, var mı hastanede yeni projeler falan?
Efendim, hastaneyle ilgili değil ama kendi hayatımla ilgili bir projem var.
Kendi hayatınızla ilgili.
Evet. Ben...
Ne gibi?
Bir saniye. <laughs> Efendim bunu artık söyleyeceğim ben. Siz Uluçınar'a geldikten sonra bütün her şey değişti Nebahat Hanımcığım. Yani güneş daha parlak doğuyor. Ne bileyim her yer çok daha aydınlık. Uluçınar'ın bahçesindeki çiçekler bile çok daha güzel görünüyor gözüme.
Şey diyorsunuz değil mi? Hani Mustafa Çiçek
Yok Mustafa değil, çiçek de değil. Siz efendim. Sadece siz.
Takviye yapayım mı?
Yok ustam sağ olasın, biz iyiyiz böyle.
Yapayım ya. Kalacak yoksa.
Hidayet Usta, biz böyle iyiyiz zaten, bir şey konuşuyoruz. Olur mu? Hadi sen devam et.
Tantuni bir taneyle doyurmaz. Takviye yiyeceksin ki doyasın İhsan Bey.
Usta, Hidayet Usta. Kurban olayım yani, işine bak, biz iyiyiz diyorum. Burada bir şey konuşuyoruz diyorum ya Allah aşkına ya.
Tamam İhsan Bey, tamam anladık. Aldık mesajı ya.
Allah Allah, Allah Allah, ben ne dedim şimdi ya?
sanki biraz kalbi kırıldı gibi geldi bana.
Kalbim kırıldı.
Yani biraz sert çıktınız.
Ya şurada iki çift laf ediyoruz yani, laf niye döndü dolaştı bana geldi, ben anlamadım ki yani.
Yine de bir özür dileseniz iyi olur bence.
Özür mü? Diyorsunuz, özür. Özür dileyim diyorsunuz. Bugün Mustafa, şimdi Hidayet Usta. Çok güzel. Özür.
İyi oldu bence özür dilediğin.
Tabii tabii yani sonuçta kalp kırmamak lazım değil mi Nebahat Hanımcığım?
İstersen bana Nebahat diyebilirsin artık.
Gerçekten mi? İsterim tabii, niye istemeyeyim? Nebahat. <laughs>
Aslında benim de bir itirafım olacak.
Öyle mi? Ne itirafı?
Benim de hayatım değişti Uluçınar'a geldikten sonra.
<clears throat> Gerçekten mi? Peki nasıl yani? Hangi yönde değişti?
Güzel yönde. Seni tanıdım. Güzel oldu.
Kurban oldum Allah'ım. Şu anda hayatımın en mutlu anlarından birindeyim. Yani hani şey dersiniz ya böyle, hayatınızda o anlar vardır ya böyle o anlar.
Nasıl anlar?
Ne bileyim yani muhteşem bir an yaşıyorsunuzdur böyle büyülü, hiç bozulmasını istemezsiniz. Ondan sonra kaderin cilvesi işte bir böyle bir haber gelir, kötü haber. Ondan sonra o yani büyülü an <clears throat> uçtu gitti. Onun gibi bir an yani.
Ağzını hayra aç İhsan.
Doğru, haklısın Nebahat. Çağırmayalım şimdi kötü şeyleri değil mi?
Telefon çalıyor.
Efendim?
Telefon.
Ha çalsın ya, bir şey olmaz.
Önemliyse.
Hadi önemli değilse. Benim izin günüm ya Nebahat. Ya bir de gerekli gereksiz her şeyi arıyorlar beni arkadaş ya. Ya iyi de yani Uluçınar'ın bütün kahrını derdini ben çekemem ki.
Ya olur mu? Ama belki önemlidir. Sen yani Uluçınar Hastanesi'nin müdürü koskoca İhsan Bozkır'sın yani. Aç bir bak, belki önemli bir şeydir.
Değil mi? Koskoca Uluçınar Hastanesi müdürü. Ha. Efendim Onur. Bektaş mı? Bektaş.